O değil de we are going to ski and you're doing makeup.
I'm not doing makeup.
Ой, dur, сейчас я снимаю.
А, вот так что ли? А.
Да, сейчас я снимаю. Biz gidiyoruz kaymaya medeo diye bir yere. Böyle bir başlattım birdenbire videoyu. Şimdi bakalım ne olacak. Ben de 2 yıldır buradayım. İlk defa gidiyorum kaymaya. Ah, we are going from this side.
Всем привет! Вот я наконец-то в влоге Ведата.
<laughs>
Первый раз в влоге.
Evet, şu anda yürüyoruz şeye doğru, kayma yerine doğru. Valla ben de ilk defa içine doğru gireceğim. Bakacağız ne var, nasıl. Yani ben kayacak mıyım bilmiyorum. <laughs> Çünkü kaymayı bilmiyorum. Şu taraftan gireceğiz galiba. Şimdi bizim biletlerimizi gösterip geçiş yapacağız. Çok sıra var. Nereden giriyoruz ben anlamadım. Her yerden olur mu? Hadi girdik. Evet, şimdi Mans hepimizi geçirecek. O bize satın aldı. <laughs> İyi ya тоже da. Geçeyim mi? Заходи. Çok kalabalık. Şimdi gösteriyorum. Evet arkadaşlar, şu anda geldik, kayıyoruz ama yani o kadar zor ki.
Evet.
Çok zor. Kayamıyorum. Şimdi göstereceğim küçük küçük. Dur. Bakın böyle 10 kişi beni tutmuş. Kaymaya çalışıyorum. Снимай меня, блядь. <laughs> Uy. I'm like a baby.
Burada dur böyle bak.
Allah beni bunlar burada bıraktı. Kurtarın beni. Ah.
Sen insanlar gibi yürüyorsun, öyle yürümemen lazım.
Yapamıyorum öyle. Uy bile.
Bak.
Maybe enough.
Yeah, it's enough, I guess.
Ne ya yani, ha söyle.
Let's go.
Go, go just. <laughs> Arkadaşlar o kadar zor ki gerçekten. Yani çok zor. Gidemiyorum şu an, kaldım burada. Beni almalarını bekliyorum. Evet arkadaşlar, gerçekten kaymak o kadar zor ki yani mahvoldum kaymaya çalışırken, çok terledim. Şimdi geldik, böyle oturuyoruz. Önümüzde bir kafe gibi bir yer var. Burada yer yok diye ben de bir sandalye kaptım, üzerine oturdum ama masam yok. Yani masasız oturuyorum.
Sipariş verdik. Yemek yemeyeceğim dedim ama yiyeceğim şimdi. Burger sipariş verdim, bir de kakao. Bu Ayka şu anda yemek yiyor. Bu Badi burada kayfa white yapıyor. <laughs> Bu Mans Venera'ya bir şeyler almış gelmiş burada. Bekliyor.
Zizini bulamıyorum. <laughs> Başka birilerini bulamıyorum. Hiç kimseyi bulamıyorum.
Öyle valla tek kalırsan kaybolursun. Ay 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 yo. Ay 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 yo. Evet, Ayka üzerine şu anda kahve döktü. Skandal. <laughs> Üzgün bir Ayka. <laughs>
Где мой бургер? Cappuccino, you know? Very bad.
What is bad?
Coffee? It's not cappuccino, блядь.
<laughs>
I don't know what. Where is my burger? Çok acıdım amına koyayım. Bok gibi kahve.
Бада, снимает мне я Айка просто понял. Photo from.
It's my burger, bitch.
Kamerayı aldı gitti, rahatsız ya. Bak bak, kamerayı aldı gitti. Neyse, zaten siz gördünüz. Ben de sonra göreceğim yani Buddy'nin o çırpınışı. Buddy'nin burgeri hazır oldu, hemen koşarak gitti yani. Bizi çekiyordu sözde. Oy. Spasiba. Oy. Şapkamı düşürdüm. Benim için mi getirdin? Çok sağ ol. Bunlar benim için şöyle bir şey çalmışlar. <laughs> Çaldı değil mi onu? Bulmuş birininki bu ama ben kullanacağım inşallah. Kaçak bir şekilde. Just I will do photo from here like for kapak bread. Evet arkadaşlar, ben kayma şeyimi bitirdim. Yani çok bir şey çekemedim ben çünkü kameranın şarjı yok ama telefonlardan böyle bayağı videolar çekildi. Benim düşüşlerim, şeylerim falan. Onları artık video oynarken şöyle yan tarafıma koyup koyarım, görürsünüz oradan. Bir de burada şu an çok müzik çalıyor. Bilmiyorum telif hakkına girecek mi girmeyecek mi? Şu anda saat 11 civarı oldu galiba. Ve artık biz eve gideceğiz. Ve şu anda ayakkabılarımı değiştiriyorum. Bir de burada çok ses var. Umarım sesimi iyi alıyorsunuzdur. Şöyle bir size etrafı göstereceğim. Bir yandan da siz benim videolarımı görecek misiniz? Nasıl yapacağım bilmiyorum. Bakın şöyle göstereyim. Böyle. <laughs> Selam Ayka, nasılsın? <laughs> So, buddy, you broke your finger. What do you think about it? <laughs> Göster parmağını, göster. Gördün mü? Tam orta parmağı. <laughs>